Merhaba herkese. Öncelikle harikasınız çok hepiniz. Ee, benden de şarkı istemeyeceksiniz umarım. <laughs> Böyle ödüller çok güzel motivasyonlar. Ee, sizler tarafından da böyle ödüllere layık görülmek çok güzel. Yaşlarımız çok yakın. Ee, o yüzden sizlerden tebrik almak ayrıca çok güzel. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Biz teşekkür alkışlara devam ediyoruz sevgiler. Görüşmek üzere. Sevgili Kubilay Bey'i alkışlarınızla yerine uğurluyoruz. Yılın en üretken